Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir ritüel paylaşmak istiyorum. Ritüelimiz aşk ritüeli. Sevdiğin kişi seni sevsin, sana ilgi göstersin, sana bağlansın, sana dönsün. İstiyorsanız bunlardan birden birisini, ister bu senin aklındaki kişi olsun, ister senin ex partnerin olsun, şimdiki gün mesela birlikte olup aranızda soğukluk olan, mesela ilişkiye bir soğukluk girdi Rana Hanım, ilerleyemiyoruz diyenler varsa ya da sevdiğim kişiyle birlikteyiz ama bana eskisi gibi ilgi göstermiyor diyenler varsa ya da Rana Hanım eşim eskisi gibi ilgi göstermiyor, eşim beni sevmediğini düşünüyorum diyenler oluyor. İşte siz bu ritüeli yapabilirsiniz. Uzun lafın kısacası, sevdiğin kişi, sen kimi seviyorsan seni sevsin, sana ilgi göstersin, sana dönsün, seni arasın, engeli kaldırsın, seninle birlikte yoluna devam etsin istiyorsan ev şartlarında bu uygulamayı ya da bu ritüeli yapabilirsin. Ritüelimiz çok kolay ama çok etkili. Çünkü bir ucu Orta Asya'ya dayanan ya da eskiden, kadim zamandan beri, eski zamandan beri yapılan ya da benim büyüklerimin ya da Orta Asya yöresine göre birçok kişinin bildiği ritüellerden birisi. Tabii ki benzeri ritüel mesela Orta Asya'da var ya da kelimeler Orta Asya kelimesiyle mesela bazı kelimeleri ritüelin içine ilave ettim, anlayacaksınız az sonra. Ama ben bunu kendi yöntemim ile Orta Asya yöresine ait, Orta Asya diline ait bu ritüeli kendi yöntemimle paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar bu uygulama için yapmanız gerekeni, nasıl yapmanız gerekenini, hangi gün yapmanız gerekiyor, hangi malzemeler yapmanız gerekiyor, bununla ilgili her şeyi detaylı anlatacağım. Sizden ricam videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer bugün beni bu ritüelle ilk defa tanıyanlar varsa benim sayfamda Vedma Rana ya da Medyum Vedma Rana ya da Astrolog Spiritualist Vedma Rana olarak girdiğiniz zaman YouTube'da zaten tek bir sayfam var ama bu isimlerin altında mesela aradığınız zaman bir tek bir sayfa çıkıyor karşınıza ve aşk ritüeli baya bir çok. Hangi sıkıntın varsa sen kendi sıkıntına göre o ritüellerden bir şeyler seçebilirsin. İster bu ritüel, ister başka ritüel, ritüel çok. Ama herhangi bir ritüel olursa olsun videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü en son mesela unuttuğum bir şeyi en son dakikasında bile söyleyebilirim. Püf noktalarını dinleyip ondan sonra ritüel yapın. Şimdi arkadaşlar ritüel nedir ya da acaba nasıl bir işlem gösteriyor Rana Hanım deyip ilk defa keşfedenler eski videoları izledi, işte o yüzden söylüyorum. Ritüelin ne olduğunu ya da nasıl yapılması gerekenini anlayacaksınız. Aşk dediğimiz zaman birçoğumuzun mesela can damarına basmış gibi oluyor. Çünkü En çok sorunu olan, en çok problemi olan kim diye sorarsanız aşk sorunu yaşayanlar. Çünkü bakım yaptığım zaman mesela birçok kişi aşkla geliyor. Pek nadir mesela iş hayatını merak eden, herkes aşk hayatını merak ediyor. O yüzden de aşk ritüellerini çok veriyorum. Çünkü siz kendiniz ev şartlarında yapıp hayrını görmeniz için. Her neyse arkadaşlar, geçiyoruz ritüellerimize. Şimdi öncelikle bu uygulamayı gece saat 12'den sonra yapman gerekiyor. 2 tane kırmızı bal mumu lazım. Varsa sevdiğin kişinin saçı ya da tırnağı ya da giyiminden bir parça, o da mumun yanına şöyle doluyorsunuz, ilave edilebilir. Sonra bu iki mumun anlamı, mumlar mutlaka kırmızı bal mumu olacak. İki mumun anlamı biri sen, biri sevdiğin kişi. Sevdiğin kişinin fotoğrafına gerek yok. Burada tamamen ritüel beyinden, akıldan, anında mesela gözünden o sahneyi sahnelaştırarak mesela gözünde canlandırman gerektiği için burada fotoğrafsız sevdiğin kişiyi düşünerek ya da direkt ritüele konsantre olarak yaptığın zaman fotoğraf olmasa da şu iki mum ile yapıp gene hayrını görebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, eğer varsa sevdiğiniz kişinin giyiminden mesela bu sensin örneğin, sol taraf sevdiğin kişi olacak, sağ taraf sen olacaksın. Mumu tutarken mesela sol tarafa sevdiğin kişiye ait bir şey varsa şöyle doluyorsun ve ritüeli yapmaya başlayacaksın. Şimdi bir tane şu iğneden lazım. Şimdi bu iğne bilmiyorum sizde ne diyor, bizde ilmek diye söyleniyor. Orta Asya'da ilmek kelimesi bağlamak, kapıyı ildin mi? Mesela kapıyı kilitledin mi anlama geliyor. İldin mi demek kilitledin mi? Ve bunun adı ilmek. Bir tane şu ilmekten alıyorsun. Çünkü biz ne yapıyoruz? Sana ilgi göstersin, sana bağlansın, sana dönsün, seni düşünsün ya da ayrıldığına pişman olsun ya da ayrılacağı varsa da sana bağlanarak, kilitlenerek, işte ilinerek kalsın. Amaç bu. Bir tane bundan alıyorsunuz, iki tane mumunuzu hazırlıyorsunuz ve bu ritüeli gece saat 12'den sonra özellikle cumayı cumartesine bağlayan gece yaparsanız çok iyi. Eğer ay takvimine göre yaparım diyenler varsa ay yeni doğduğu zaman mesela yapabilirsiniz bunu. Ritüelin sözlerini 7 kere, 21 kere, istersen 40 defa okuyabilirsin. Çünkü sözleri çok kısa. Şimdi sevdiğin kişi sana ilgi göstersin istiyorsan eşin, ex partnerin, aklındaki kişi, her kimse mesela ilgisini çekmek, aşk etmek için bunu yapabilirsin. Şimdi arkadaşlar iki mumu alıyorsunuz sol elin içine. Çünkü sol el kalbe yakın. Önce sevdiğin kişi, şunu düşün. İsim yazmana gerek yok burada. Varsa sevdiğin kişiye ait saç teli gibi bir şeyler. Yoksa da hiçbir şeye gerek yok. Bu sevdiğin kişi. Aldın sevdiğin kişiyi avucunun içine. Şöyle düşün.
Bu da bu sensin. Şu mumu alıyorsun, iki elin avuçlarına koyduktan sonra şöyle şöyle yapmaya başlıyorsun. Şunu şu şekil yapıyorsun. Mesela bu mumları hem biraz yumuşatmış oluyorsunuz hem de sizin enerjiniz geçmiş olacak. Bunu bu şekil yaparken. Şimdi bu mumlar elinizde şu şekil yaparken nefesiniz direkt iki muma gitsin. Nefes iki muma gitsin. Bunu şu şekil okuyacaksınız. Şimdi mum elinizde, şu ilmeğiniz, şu iğneniz artık ne diyorsanız işte ben ilmek diyorum. Şu ilmek önünde şöyle karşında duracak. Mumlar senin nefesin muma gidecek. Bunu şu şekil söylemen gerekiyor. İki mum bir arada yan yana olduğu gibi, sadece ikisi birlikte olduğu gibi sen filanı oğlu filanı ya da filanı kızı filanı beni sev. Seni ilmek ile kendime bağlıyorum. İlmek bende durdukça, mum havada kurudukça beni düşün, benimle birleş, dediklerim oldu, ruhlar beni duydu. Bunu 7 kere ya da 21 kere ya da 40 defa ritüelin sözlerini söyledikten sonra bu arada mumunuz yumuşamış oluyor elin arasında. Şöyle nefesiniz iki mumun şuraya gidiyor, üst kısmına. İpler yukarıya baksın, ters baktırmayın. Şimdi bunu şöyle alıyorsunuz yukarıdan, şöyle iki mumu bağladınız. Okumanız işte ritüelin sözlerini okudunuz, bitirdiniz. Şöyle bağlıyorsunuz. Şöyle bağlıyorsunuz. Ondan sonra bir şeyin içerisine koyuyorsunuz. Şu şekil mumları koydunuz. Mumlar şöyle birbirine bağlandı. Gördüğünüz gibi işte mutlaka ayak kısım olacak şurada. Şu şekil bağlandı mum. Mumlar şöyle kaldıktan sonra 3 defa ilmeğe aynı şeyler söylüyorsunuz. Buraya ister 7, ister 21, ister 41. Aranızda çok soğukluk varsa, uzun zamandır mesela görüşmüyorsanız, uzun zamandır bir aynı evin içinde mesela küsseniz, bunu sözlerini biraz fazla tekrarlarsanız iyi. Ama bura 7, ondan sonra 11, 21 ya da işte 40 defa olabilir. Ama buraya 3 defa söylemen yeterli. Şu ilmeğin bağlayacağınız kısmı, şu kısmı, başı diyelim. Şu kısmına bunu da dudaklarınıza, kendi nefesinize yaklaştırıyorsunuz ve şöyle söylüyorsunuz. Aynı ritüelin sözlerini tekrar söylüyorsunuz. İki mum bir arada yan yana olduğu gibi, şu an sadece ikisi birlikte olduğu gibi sen filanı oğlu filanı ya da filanı kızı filanı beni sev. Seni ilmek ile kendime bağlıyorum. İlmek bende durdukça, mum havada kurudukça Beni düşün, benimle birleş, dediklerim oldu, ruhlar beni duydu diyeceksin. Bunu 3 kere söyledikten sonra ilmek ile, şu ilmek ile sen bu mumu şu şekil bağlıyorsun. Bir saniye gösteriyorum. Şu mumu şöyle bağlıyorsunuz. Gördünüz mü? İlmeğe geçirdin, ilmeği bağladın. Şimdi mumu yakıyorsunuz. Kibritle yakıyorsunuz, çakmak ile değil. Mumu yakıyorsunuz. Mum yandı. Mum yanmaya devam etsin. Mum yanarken tamamen konsantren şeye olacak. Muma odaklanacaksın. Sevdiğin kişiyle hep iyi anı düşüneceksin. Düşünürken inşallah olur, olur mu acaba gibisinden aklından negatif bir şey geçirmiyorsun. Sadece olacağını, olduğunu ya da seni aradığını ya da sana döndüğünü ya da ne bileyim işte karşına çıkıp sana bir hediye, çiçek bir şeyler verdiğini düşünmen gerekiyor. Mum yanarken pozitif düşün. Mum yanmaya devam etsin. Yaklaşık bir 5 dakika pozitif düşündünüz. Tamamen sevdiğiniz kişiyi düşündünüz. Ondan sonra siz buradan kalkabilirsiniz. Mumu yakarken demir bir şeyin içerisine koyun ve geniş bir şey olsun. Şimdi ben demir bir şey şu an koyamadım çünkü bunun gibi yansıma yapıyor. Işık, o yüzden şey yapmadım. Ben böyle gösteriyorum kamerada net gözüksün diye. Evinizde yangın çıkmasın. Şimdi arkadaşlar mumu 5 dakika işte düşündün. Ondan sonra mum biraz yanıyor mesela. Sen yavaşça oturduğun yerden şu şekil kalkıyorsun. Şunu söyleyerek. Dediklerim oldu, ruhlar beni duydu diyorsun tekrardan. Ondan sonra sen kalk git uyu. Çünkü gece saat 12'den sonra yapılıyor. Git uyu ya da ne bileyim az bekle, mum sonuna kadar hızlı yanıyor nasıl olsa. Ondan sonra kalan mumun kalıntısı ile bu ilmeği açmıyorsun. Bu ilmeği şöyle, aşağı mesela şöyle yaptın ve kalan mumun kalıntısı ile ilmeği hepsini bir arada karıştırıyorsun. İlmek, şu ilmeği açmıyorsun. Mum yanıp bittikten sonra ilmek aynen bu şekil kalıyor. İlmeğin üstünü tamamen mum yanıp akıp dolduracak mesela. İlmeğin orasına damlayacak, mum burasına damlayacak. Tamamen bu ilmek ne olmuş oluyor? Her yeri mum damlamış oluyor. Geri kalan mumları da topluyorsun. İlmeğe işte doluyorsun, yapıştırıyorsun ya da ne bileyim ilmekle beraber mumu şöyle ilmeğin çevresine şöyle doluyorsun. Ne kaldıysa işte sana bağlandı. Anlamı bu. Kalan mumları şimdi ben mum uzun yanacağı için şöyle kısa gösteriyorum. İlmek şöyle bağlı kalsın. İlmeği açmıyorsunuz. Ve bu mum ilmekle birlikte mum kalıntısı şu şekil bağlı bir şekilde ya da damlamış bir şekilde ilmeğin üstüne kalan mumlar Evinde, gardırobun üstü, mutfak dolabının üstü, kapı girişinin üstü, yatak odanda yukarıda bir yerde saklayacaksın. Ayak altında, yatak altında tutmuyorsunuz. Sevdiğiniz kişi yavaş yavaş ileriki günlerde mesela aranızda ciddi bir sorun yoksa hızlı bir şekilde ilgi gösterecek ya da ne bileyim ileriki zamanda size dönüş sağlayacak ya da mesela aynı evin içinde yaşadığınız birisi ise eşin ya da ne bileyim aynı sevdiğin kişiyle aynı evde eğer yaşıyorsan örneğin bu sefer aranıza bir mesafe varsa tekrardan bir aşkın canlanacak. Sonuçta bir hareketlilik göreceksiniz. Ama Rana Hanım ben yaptım etkisini göremedim diyenler sevdiğin kişinin üzerinde eğer negatif yoksa ya da ciddi bir şekilde aranızda engeller mesela okuma işlemler, büyü gibi şeyler yapılmadıysa hızlı bir şekilde etkisini göreceksiniz. Yaptın etkisini göremiyorsan demek ki ya o an bu ritüele odaklanamadın ya da sevdiğin kişinin üzerinde negatif olduğu için sana etki göstermemiş olabilir. O yüzden aşk ritüellerini yapmak istiyorsanız öncelik ile sevdiğin kişiyi kötü enerjiden arındırmak diye mesela ritüel var. Önce bir kötü enerjiden, gözden, nazardan gibisinden arındırın. Ondan sonra aşk ritüellerini yaparsanız daha hızlı etkisini görürsünüz. Şimdi arkadaşlar ben her şeyi anlattım. Anlamadığınız bir şey varsa artık bilemem. Bu yaklaşık 6 ay kalıyor. 6 aydan sonra işte ilmek ile mum kalıntılarını birlikte götürüyorsunuz. Meyveli ağacın altına atıyorsunuz. 6 ay sonra tekrardan mesela gördün bu ritüelden sonra sevdiğin kişiyle baya bir fark varsa bu sefer tekrardan 6 ay sonra tekrarlayabilirsiniz. Arkadaşlar benimle bireysel iletişime geçmek isteyenler sizden ricam. Şurada 3 tane telefon numara var. Herhangi birine yazarsanız da otomatik link gidiyor. Otomatik link gittiği zaman Türkiye içi bakım için randevu almak istiyorsanız şu 43'lü telefonun üst kısmında link var, tıklayın. Türkiye dışı asistan Melis Hanım'a sesli mesaj atıyorsunuz. Kitap, ürün ya da ne bileyim bakım yaptırdığınız makbuzlar bu telefon numaraya geliyor. Sistemden randevu alanların dikkatine, cep telefonunuza gelen mesajı dikkatlice okuduğunuz zaman randevu almanız da kolay ya da ileriki zamanda işte nasıl devam etmeniz gerekiyor. Orada hepsi yazıyor. Kitap ve ürün almak isteyenlerin dikkatine kitap ve ürün satış sayfamızdan alabilirsiniz. Kitaptan haberi olmayanlar bu kitapta ilk verdiğim ritüeller ya da çok eskiden verdiğim ritüeller var. Ama birçok ritüelleri YouTube'dan artık yavaş yavaş silmeye başladım. İşte orada silinen ritüellerin birçoğu bu kitapta var. Kitap almak isteyenler de herhangi mesela Videolarda mesela bulabilirsiniz. Profillerden bulabilirsiniz. Herhangi bir şu üç telefondan birden birine yazdığınız zaman nereye yönlenmek istiyorsanız sizi sistem yönlendiriyor. Bu ritüelin hayrını görün. Birçok kişinin hayrına olsun. Hatta hepinizin hayrınıza olsun. Olmayanlar da kendinizi zorlamayın. Demek ki olmaması gerekiyor. Hakkınızda hayırlısı olsun demek istiyorum. Kendinize iyi bakın.